Arkadaşlar, bugün Cuphead'e devam ediyoruz. Ama bu bir Cuphead videosu sayılmaz. Bugün bu videonun adı anı. Diyeceğim neden anı? Çünkü çünkü ilk başladığımız zamandan bu zamana kadar tüm, tüm oynadığımız Run and Gun'ları şimdi tekrardan oynayacağız. Bu anıyı, yani tüm Run and Gun'ları sıfırdan geçeceğiz. Bekleyin. Şimdi hemen ilk Run and Gun'ımıza gidiyoruz. Durun. Ben hemen geçiyorum. bir, iki, üç, geç. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi ilk... Aa, ben burada bir tane altın mı almamışım? Durun hemen alalım. Mavi gel oğlum, gel. Gel. Gel sen de yanıma otur, gel. Aferin kuzuma benim. Heh, gidiyoruz arkadaşlar. Sıyırdık. Evet. Her şeyi keseceğim bu arada. Öldüreceğim yani. Keseceğim. Hadi öl bakalım. İşimiz var. Heh. Heh. Şimdi ben burada hangi şeyi almadım? Evet, asıl soru o. Ben neyi almadım burada oğlum? Öl bakalım, öl bakalım. Bence ben anladım. Anladım ben hangi ben hangi altını aldığımızı sanırım anladım. Neyse, Allah'tan şey olarak yedik. Evet. Buymuş. Evet, aldık o, onu da ve artık bugün her şeyi açacağız. Ben de biliyorsunuz bir tek kahve çarmı yoktu. Hayır. Hayır. Yalnız buraya bunu aldım. Burada bu, bununla iş yapar. Heh. Burada roundabout. Burada zaten her şeyi aldık. İlk Run and Gun'ı kolaylıkla geçiyoruz. E şimdi ben şimdi iki dakika kahve çarmını alalım ve tüm tüm çarmları, tüm silahları ve tüm tüm şeyleri tamamlayalım, süperleri. Ondan sonra da direkt ikinci şey Run and Gun'a gireriz. Gelin beraber alalım. Mavi niye ot oraya oturdun oğlum? Gelsene yanıma otur. Evet, son çarmımızı aldık ve tüm silahları aldık. Bakın şimdi göstereyim herkese. Bak. Tüm silahlar alınık görüyorsunuz. Tüm şeyler alınık. Tüm bunlar alınık ve yalnız kahve çarmının ne işe yaradığını bilmiyorum.
Yarım kart veriyormuş ateş etmiyorken sanırım. Öyle bir şeydi. Hayır ya. Burada şey alacaktık neyse. Bu da roundabout da iyi. Geliyorum oraya. Geliyorum. Dur oğlum. Bu burunları teklediği için dur lan. Ben niye kapattım? O, orada altın bile yoktu. Altın altın vardı ya. O altını perileyecek şeyi öldürürüm diye düşündüm. O yüzden anladınız siz işte. Oğlum ben iki, iki kere basmadım ki şey. Dur. Oraya, onu da oraya çıkıyordum az kaldı. Yani çıksaydım ne fark eder diyebilirsiniz. Ben de ne fark ettiğini ben de bilmiyorum. O da oğlum be. Dur dur arı geliyor. Yalnız ben ikinci haritanın şeylerinde biraz zorlan zorlanabilirim. Running. Onları da kayıtta değilken geçebilirim. O yüzden onları gösteremeyebilirim. Oğlum ikide bir arı geliyor. Ben ne anladım bu işten? Heh, geberdi ya. Arı gelmiyor. Geliyor. Peri'ye. Eğer o peri, perilenmiyor olsaydı şu an. Hayır ya. Buradaki altın yok artık. Artık altınları unutuyorum bir zahmet. Bana diyorum, size değil bu yalnız ya. Hayır! Ya o boss'u kesmek istemiyorum ben ya. Kesmeyeceğim ki zaten. <gasps> Şöyle atlayayım, ne olur ne olmaz. Son iki üç hop balak hop. Hoppa! Hayır! Ben geçip geliyorum iki dakika. Ben geçip geliyorum. Bekleyin bekleyin. Ben iki dakika geçip geliyorum. Evet. Geçtim. Şimdi ikinci haritaya gidiyoruz. Vallahi. İkinci haritadaki şey bu zordu ya. O yüzden charmlara şu peri sugar ne işe yarıyor? O yüzden ben iki canı alıyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Orada işime ne yarar biliyor musunuz?
Orada işime sen yaramazsın. Sen zaten hiç yaramazsın. Sen yani yararsın da ben şunu alacağım. Hayır, hayır oraya değil. Buraya, buraya roundabout, buraya seni alacağım. Heh. O silah birazcık kötü ama. Başlıyoruz arkadaşlar. Buradan almayacağız. Hayır ya. Devam. Yalnız orada roundabout işe yarıyordu da. En baştan. Roundabout al. Roundabout. Ya roundabout'um var da smoke bomb işte, unutuyorum, karıştırıyorum smoke bomb'la roundabout'u. Ben D L C'sini oynamıştım, çekmiştim, atamadım. Her şey bit bir kişinin yüzünden. Onun adını vermeyeyim. Zaten o kişi videoyu izliyordur şu an. Şu an değil de canlı yayın değil abi. Canlı yayın olsa izlerdi de. Şimdi izleyemez. Öl hadi öl. Ah! Heh. Sonunda Allah'tan öldürdük. Burada şey yok. Burada gold yok. Onlar, onları unut. Unut Emir be. Goldları unutamıyorum ben. Hı, şöyle atlıyoruz. Buraya gelecek. Heh. Onu da hallettik mi bir daha sorun yaşamayız. Buradan direkt şöyle gidiyoruz. Öl. Öl lütfen öl. Allah! Oğlum buradan buradan bazen şuradan geliyor. Dikkatimi dağıtıyor. Pis seni. Bana yalan söyleme oğlum. Oğlum. Ben onu neden aldım ya? Boşuna aldım bence. O silah bir canı kaybetmeyek bari bak. Burada da kaybedersek yani yuh derim. Ben burayı bir canla geçtim oğlum. Sen neredesin? Farkında mısın? Ben burayı bir canla geçtim. Baba proluyuz biz. Burayı bir canla geçemeyen baba pro değil.
Ay. Bak bu sefer üç canla geçtim. Baba proyum. Ve smoke bomb'la geçtim tabii ki. He. Şimdi diğer run and gun'ımız olan en zor run and gun'lardan birine geliyoruz. Yani zor sayılmaz da ben onu biraz zor geçtim. Çok zor değil ama. Gerçekten çok zorlamaz bizi. Bizim mavi uyumuş arkadaş. <laughs> Evet geçtik. Şimdi yan tarafa gidiyoruz. Yan taraf derken gerçekten ondan kastetmedim, anladınız siz. <laughs> Hemen giriyoruz. Anam, anamızı tamamlayabilecek miyiz? Bak az önce orada peri attım ya üstündeyken. Bak şimdi bak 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 bak. Bak. Burada hasar almasam ne olur ya? Ne olur gözünü seveyim ne olur. Allah rızası için ya ne olur ya. Buraya beş canla gelinir. Buraya beş canla gelinir. Aha da koydum lafı. Yalnız ben orada da eğer hasar yersem böyle olacak. Evet başladık. Şu ördeği öldür. Ben en başlarda öldürüyordum böyle ördeği ama artık öldürmüyorum. Adamın ne suçu var? Ördek, ördek sonuçta ördek. Oha lan çok dibinden mi başladık? Hayır ya bak şuradan başlayınca birazcık sorun ediyor. Of bak orada eğer zamanlamayı iyi ayarlamasaydım. Lan üç, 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 üç yandık şu an. üç, üç. Bakın oh a, dedim mi dedim lafı. <laughs> Kaç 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 kaç. Burası birazcık zorlayacak. Biraz birazcık zorlamayacak. Hatta hiç zorlamayacak. Zorlayacak. Lafımı geri alıyorum. Ben burayı eğer üç canla geldiysem kim bilir daha ne, ne zorluklarla baş edeceğim demek. Yalnız burada Lobber iyiydi ya. Bam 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 bam. Ölür müsünüz? Heh. Şimdi buradaydı değil mi? Evet. Bam bam bam. Ölür öl öl. Heh. Arkadan şey geliyordu çünkü. Oğlum burada Lobber'ı niye almadım ben ya?
Burada Lobber iyi gidiyordu bak. Ölür müsünüz? Durun lan. Ben ateş etmiyorum, onu unuttuk. Heh. Buradan geçen baba prolar aşağı. Hadi buradan gel. İşte, işte bu tekte. Yok, tekte sayılmaz. Üçüncü denemede çünkü kapadık açtık ya. Ama onu da ölmedim. Onu tek, bence tekte geçtim. Onu can kaybetmeyeyim için kapattım. Oğlum gold almadık. Goldları aldık eskiden. Hala gold veriyor. Acaba beş tane goldumu verdi mi? Öyle bir şey olsa çok güzel olurdu bence. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Pişt, mavi. Mavi. Mavi dedim sana. Mavi. Bakın. İlk başta lobo, sonra bu. Yok, burada o değil. Burada tam gidiyoruz. Yukarıdakine gitmiyoruz. O yukarıdakine daha var. Evet. Uçan balık vardı burada hatırladığıma göre. Evet, uçan balık vardı. Uçan balık. Yalnız buraya ne kadar uğraştığımı siz bilin. Yalnız buraya hayvan gibi uğraşmıştım. Ya. En baştan kapat kapat kapat. Hileyi kapat. Hile. Hile. Kapat hileyi. Kapat hileyi. Kapatır mısın? Ha, şöyle hatta. Al bakalım. Bu erken gelmesin ya. İşte erken gelince burada illa bir cana mal olacağız. Bu ne? Oğlum sen neredesin? Oyun buglandı abi. Oyun bug'lı. Bug'lı söyleyin. Oyun bug'a girdi. Burada bir hasar yemeyiz umarım. Adamı burada böyle öldüreceğiz. Bilir misin? Pek de öldürdük sayılmayız. Çünkü bir daha geldi.
Sen bir ölür müsün? Ben seni öldürmeye çalışıyorum. Oha oha oha. Altımdan direkt deniz yıldızı çıkması şok. Haberler şok. Haberciler şok. Haberciler şok. Bunun ölmemesi şok. Öldü. Öldü, herkes şok. Haber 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 T V kanal. Herkes şok. Herkes şok, arkadan çıkmaması şok. Arkadan doğmaması şok. Şok. Şoka girelim, şok. Nereden gelir? Yalnız burada yukarıdan gelir diye düşündüm. Evet, şimdi asıl konumuz, asıl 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 kötü yer burada başlıyor. Kanser bir yerdi burası. Neyse, beş canla geldik, hallederiz. Baba proyuz çünkü biz. Biz baba proyuz abi. Kapet oynayanlar bilir. Burayı ilkinde zor geçersin, sonra kolay kolay olur. Yalnız bak birazcık zorlaştı. Oyun kendini birazcık zıvıtmaya başladı. Bak. Kaç kere peri attım tekte, gördünüz mü? Bak baba proyuz. Hadi bir kere daha ateş et. <laughs> Allah. Lan. Oğlum adam gitti. Ah! Ya bari iki canla geçmeseydik ya. Neyse. Oo tekte. Oğlum bak Ranengalar çok kolaymış. Tekte geçtim ama ben eskiden neden geçemiyorum? Yalnız son video, bu tabletin son videosu virüslü bir oyun olabilir. Evet. Şimdi buradaki yapacağımız şey sen e e. Burada neyi alacağız biliyor musun abi? Bak ilkine roundabout. Heh, tamam. İkinci ultimi evet. Burada bir can değil. E e. Burayı yanlış ayarlamışsın. Heh, hemen öldüre şu herifi. Balta atan. Ben buna balta atan diyeceğim.
Abo bak çakalı görüyor musun çakalı? Nasıl hemen attı? Hayvan. Suçüstü yakalandın. Akşam hapishaneye gönderiyoruz seni. Akşam hapishaneye gidiyorsun. Ölür müsün artık?
Azrail.
No.
Alıyorum.
Tamam dayı. Heh. Ya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu ateşten birazcık sorun yiyeceğiz. Evet. Ne yapıyoruz? Bakmıyoruz.
Ne oldu, sen de mi sevindin?
İniyoruz.
Hı?
Evet arkadaşlar gidiyoruz. <laughs> El, el, el arkamdan geliyor arkadaşlar. Oradaki hasar beni üzdü ama. Bakın bu sefer inmedim ama kapamadım. Buna da yani burada hasar yeseydim çok güzel olurdu. Orasını siz düşünün. Ölür müsün? Evet öldü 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 öldü. Birazcık zorladı orası bizi. Acaba şey o robotu geç, robotta bir taktik taktiği olan varsa söylesin. Hı. Gidiyoruz. Son şey. Canavar işte. Öldü. Gelme gelme gelme. Evet. Geçiyor muyuz? Geçiyoruz büyük ihtimal. Çünkü ben burada Baba Pro'yum. Eskiden hiç Baba Pro sayılmazdım. Yani herkes öğreneceğiz. Kaç kaç kaç. Bam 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 bam. Allah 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 Allah. Hayır. O hasarı boşuna yedim ama ya. Hı, bu sefer çok dikkatliyim. Eğer dikkatimi bozarsam şu an o kadarcık emek boşa gider. Evet geçti. İşte bu. Uf. Zorlandığım kim var biliyor musunuz şu an? İkinci Dranengan çileden çıkaracaktı beni. Yani şu an, o an size çok yavaş geldi ama bana kaç dakika geldi biliyor musunuz? sekiz bin dakika. Şaka oğlum şaka tabii ki. Bir sonraki Cuphead videosunda robotu geçmeye çalışacağız. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Oğlum bir dakika bir dakika. Bir videoyu kapamadan şu kahve çarmını deneyelim mi? Hadi bir deneyelim.
Evet, şu an burada şey... Aa bak, dolduruyor. Yemin ederim dolduruyor. Yemin ederim dolduruyor. Bakın aşağı, canıma bak, canımızın yanına bakın. Baksanıza, gerçekten dolduruyor. Bir tane kart doldurdu. Bir de ateş ettirebiliyor. Oo, yani pek güzel sayılmaz ama yani ulti de şeyi dolduramadığım bir vakitler yani işe yarar. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çekiyoruz. İsteyebiliriz. Görüşürüz. Bay bay.